İşte mobilya tasarım yarışması on beş yıldan beri aslında çok ciddi, çok ciddi bir e, ekonomi Türkiye açısından çok ciddi bir kurum onlar. E, Anadolu'da birçok şehir tamamen mobilyaya ayırdı bu işi. Ve ciddi olarak hani meslek adamları çalışıyor mu? Bakın bu konuda hiçbir fikrim yok. Çok da merak ediyorum. Yani meslek adamlarından ziyade e, daha hafif bir sanat eğitimi almış, enstitü gibi yerlerden, böyle bir okullar var. Lise sonra iki sene okunan okullar. Oralardan gidiliyor galiba daha ziyade. Ama koca şehirler tamamen üretimini mobilyaya ayırmışlar. Dehşet bir sektör bu artık Türkiye'de. Orta Doğu'nun hakikaten bütün büyük bir kısmını Türkiye besliyor. Yatak, koltuk, kanepe, dolap ama bunlarda modüler olmaya doğru bir gidiş var. Ben de onu fark ediyorum. Yani bu bizim oradaki fuarlardan biliyor. Aynı mobilyalar orada teşhir ediliyor. Ama dediğim gibi Almanların yaptığını yapamadık daha. Yani Alman oradan bir başka ülkeden gelmiş, yabancı ülke, İran, İtalyan olabilir, Türk olabilir, İran olabilir. Onlar hep aynı mobilyayı satıyor. Çünkü o mobilya başka türlü bir özelliği var ki onlar tarafından cazip bulunuyor. Bizimkilerde öyle bir şey ben daha görmüyorum. Yani modüler olmak daha ziyade Arap ülkelerini daha şey yapacak, tatmin edecek gibi fazla süslü, fazla şık, fazla pahalı o tip mobilyalar. Ama teknik mobilya da yok değil yani onların içinde. Bizim orada büyük, en büyük fuardır C N R'ın mobilya fuarı. Önder'in yaptığı yarışmada oranın devamı gibidir.